Evet Alp Çağpar. Ee, seni biz başka türlü tanımıştık bir belediyede e, kültür sanat işlerindeyken bir anda her şeyi bırakıp sanata verdin kendini. Sonra sokakta bir şeyler yaptın ve şimdi tekrar ortaya çıktın. Çok da güzel desenlerle, çok güzel grafiklerle. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, ama zaten hani belediyede sanatla sanat vardı yani tanımın içinde. E, sanat hep hayatımda vardı. E, sanat okulu mezunuyum. Güzel sanatlar mezunuyum. E, bu hep vardı hayatımda. Senelerin birikimi aslında. O birikim e, bugün gün yüzüne çıktı.
Bu sergiyle ilgili neler söyleyeceksin?
E, umarım izleyenler keyif alırlar. Oldukça renkli bir e, sergi ortaya çıkarmaya çalıştım. E, umarım keyif alırlar.
Ne sezgi filan bir şeyler söylüyorsun. Onun bir felsefesi var anladığım kadarıyla. Felsefesiz olmaz hiçbir resim diye düşünüyorum.
Şimdi bu sergiye Dikiz adını verdik. Dikiz de aslında şuradan çıktı. Çalışmaların pek çoğu aslında birer denizaltı e, uyarlaması. Burada kargo yükü taşıyan denizaltı da var. Gondol şeklinde denizaltı da var. Ama bunların hepsinin periskopu var ve o periskoplarda bir takım gözler var ve bize bakıyorlar. İşte dikiz bu. Ama dedim ki onun ötesinde e, ben de kendi içimi, iç dünyamı bir dikizleyeyim. Bakalım orada neler varmış. İşte bunlar çıktı.
Müthiş. Evet, Craft'tayız. Sanat Okulu Sokak'ta. Craft'a geliyorsunuz. Bu sergiyi izliyorsunuz. Sonra e, satın almak istersek ne yapıyoruz?
Saner Bey burada. Saner Bey'le görüşüyorlar.
Saner Bey'le görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Evet, şimdi e, ben tamamını göstermeyeceğim ama bazılarını özellikle göstermek istiyorum. E, denizle alakalı e, sanat ve deniz ikisini bir araya getirebilecek ender sanatçılardan bir tanesi. Bakış açısı çok farklı. E, aykırı bir bakış açısı olduğunu zaten tahmin edersiniz. E, Alp Çağpar hayata da zaten aykırı bakan bir sanatçı olduğu için e, bu sergi